Haber emin kaynaktan mı?
Vallahi Veysel öyle söylüyor Melek.
Seni arayan olmadı mı? Ben bekliyordum böyle bir şey ya. Bekliyordum, bekliyordum.
Ne demek istiyorsun Melek sen?
Denecek bir şey mi kaldı Faruk? Ne diyeyim ki ben artık? Ne diyeyim artık ben?
Melek, biraz sakin olur musun ya?
Ha bir değil, iki değil ya. Hep tetikte, hep tetikte, hep tetikte, hep tetikte.
Sen şimdi beni mi suçluyorsun bütün bu olanlardan Melek?
Yo bilmiyorum ki ben. Suçlamam gerek mi, gerekmez mi onu bile bilmiyorum Faruk. Ama o gün o üniversitede çocukların karşısında benim içime doğdu ya. Yüreğim ağzıma geldi. Al işte bak, haksız da çıkmadım.
Sen ne yapmamı istiyorsun Melek? Hiçbir halt etmeden öyle lök gibi oturup susayım mı ben?
Evet sus. Lök gibi oturma ama sus biraz Faruk, sus sus.
Olmaz Melek.
Olur Faruk, olur olur.
Olmaz Melek. Olmaz Melek.
Ben sana bugüne kadar görev anlayışınla ilgili tek bir laf ettim mi? Ha? İcraatların yüzünden bir sürü soruşturma geçirdin, sürgün yedin. Kılım kıpırdadı mı? Ha? Ya tut şu çeneni biraz, tut. İnsanları niye tahrik ediyorsun? Uyuyan yılanı niye uyandırıyorsun?
Zaten herkesin yaptığı bu Melek. Herkesin yaptığı bu. Benden herkes olmamı istiyorsun sen. Benden herkes olmamı istiyorsun.
Hayır, ben senden herkes olmanı istemiyorum.
Anlamıyorsun Melek sen. Anlamıyorsun. Anlamıyorsun Melek ya.
Asıl sen anlamıyorsun. Anlamıyorsun, sen anlamıyorsun.
Anlamıyorsun.
Ben senin herkes olmanı istemiyorum ki. Yalnızca acı çekmeni istemiyorum. Ben senin örselenmeni kaldıramıyorum Faruk. Dayanamıyorum. Bana çok ağır geliyor.
Be Tuncay, bu sene üşüdüğüm kadar hiç üşümedim. Ruh üşümesi derler ya. Ya insanın dokunduğu her yer buz tutar mı be Tuncay? Her yer ya. Ben buraya gelirken ne düşündüm biliyor musun Tuncay? Bomboş sokaklardan tek başıma geçerken ne düşündüm biliyor musun? Ya insanlar mı daha yalnız? Yoksa şehirler mi? Ben çıkamadım işin içinden Tuncay. Dedim ki bilse bilse bunu Tuncay bil.
Dağlar. Dağlar yalnız.
Tuncay.
Tendirek Dağı.
Tuncay sakin ol Tuncay.
iki bin yedi yüz rakımlı tepe.
Tuncay. Tuncay sakin ol. Sakin ol. Sakin ol aslanım.
En yalnızı o.
Doktor! Sakin ol Tuncay, tamam.
Ben bir, ben bir defa üşüdüm.
Tamam Tuncay, tamam, tamam sakin ol Tuncay. Nerede, nerede, nerede bu kadar üşüdün Tuncay? Ne oldu orada?
iki bin yedi yüz rakımlı tepe.
Ne oldu, ne oldu Tuncay? Orada ne oldu Tuncay?
Ten, Tendirek Dağı.
Tamam Tuncay, tamam Tuncay.
iki bin yedi yüz rakımlı tepe.
Doktor! Tamam Tuncay, tamam Tuncay. Tamam Tuncay. Ne oldu orada? Ne oldu aslanım? Ne oldu? Hadi, hadi, hadi. Tuncay, hadi Tuncay. Hadi geçti, geçti Tuncay, geçti Tuncay. Hadi aslanım. Ne oldu orada Tuncay? Ne oldu?
Ten, ten, Tendirek Dağı.
Ne oldu? Ne oldu orada Tuncay? Ne oldu orada Tuncay?
Tendirek Dağı iki bin yedi yüz.
Tamam Tuncay, tamam. Tamam. Sakin Tuncay. Tuncay, doktor! Doktor! Sakin ol Tuncay. Sakin. Sakin. Derin derin nefes al. Derin derin. Sakin.
Tendirek Dağı.
Sakin, sakin.
Tendirek Dağı iki bin yedi yüz rakımlı tepe.
Sakin, sakin Tuncay. Tuncay sakin. Sakin, sakin. Tuncay, sakin. Sakin. Ne oldu o dağda Tuncay? Ne oldu? Ne oldu orada?
Hiç.
Sakin.
Hiç. Hiçbir şey olmadı.
Tuncay. Doktor bir şey söyledi. Yaralar varmış vücudunda. Bir sürü yara.
Üşüyorum ben. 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 Ben üşüyorum.
Tamam Tuncay. Tamam aslanım. Tamam. Tamam aslanım. Tamam. Sıkma kendini. Sıkma kendini. Rahat ol. Derin derin nefes al.
Çok, çok.
Derin derin nefes al.
Ben üşüyorum. Ben.
Tamam aslanım.
Ben. Ben üşüyorum.
Tamam aslanım. Tamam. Rahat bırak kendini. Hadi bakalım. Hadi. Rahat bırak kendini. Sakin. Derin derin nefes al Tuncay. Hadi sakin ol. Kapa gözlerini. Kapa gözlerini Tuncay. Aferin sana. Sakin. Derin derin nefes al şimdi. Sakin. Hadi bakalım aslanım hadi. Tamam aslanım tamam. Geçti. Her şey geçti. Yavaş. Biraz uyu sen Tuncay. Ben buradayım, dışarıdayım. Hı hı. Tamam mı? Hadi bakalım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Alo yüzbaşı.
Buyurun Sayın Valim.
Tendürek Dağı, iki bin yedi yüz rakımlı tepe.
Evet.
Bir zamanlar orada bir şeyler olmalı yüzbaşım. Ne zaman ve ne oldu bilmiyorum ama mühim bir şeyler, anladın mı?
Anladım efendim. Başka bir ipucu var mı?
Tendürek Dağı, iki bin yedi yüz rakımlı tepe. Hepsi bu yüzbaşım.
Hallederim efendim.
Sağ ol, iyi akşamlar yüzbaşı.
İyi akşamlar.
Cesaret anam benim. Ömrümün cesaret anası.
Döndün mü?
Hiç uzaklaşmadım ki ben.
Hı. Nereden geliyorsun?
Üşüyen birinin yanından.
Ver şunu. Yapma. Versene.
Alo, günaydın Sayın Valim.
Günaydın, nasıl gidiyor bakalım sağlık saati işleri? İyi bakıyorsunuz değil mi bizim Tuncay'a?
Merak etmeyin efendim, durumu gayet iyi. Yanından çıkıyorum şimdi. Siz iyi misiniz?
Beni geç başhekimim, beni geç. Benden iş çıkmaz sana.
Bu sabah efendim, gazeteyi görünce biraz canımız sıkıldı da.
Gazete mi? İyi günler doktor, iyi günler. Görüşürüz sonra.
İyi günler Sayın Valim.
Nevin. Kızım şu Halkım Gazetesi Salih Hanım'ı bağlasana bana.
Peki efendim. Sayın Valime aktarıyorum efendim. İyi günler. Efendim, Saliha Hanım hatta.
İyi günler Salih Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim Vali Bey, sizi sormalı.
Vallahi Salih Hanım, bugünkü haberinizi gördükten sonra biraz şaşkınım.
Ee, umarım sizi incitecek bir şey...
Yok, hayır ya sorun incitmek falan değil. Yani bu haberin size nereden ve ne şekilde gel...
Özür dilerim ama bilirsiniz haber kaynakları...
Evet Salih Hanım, evet bilirim, açıklamak zorunda değilsiniz.
Eğer tekzip etmeyi düşünüyorsanız...
Ya hayır, tekzip etmeyi falan düşündüğümüz yok. Yani çok başarılı olduğunuzu düşünüyorum ben.
Habercilikte mi?
Habercilikte ve çok iyi anladığınız bir hususu anlamazlıktan gelme konusunda. Salih Hanım, bu haberi okuyanlar ne düşünecekler biliyor musunuz? Ben söyleyeyim size. Vali kendini kurtarmak için basını kullanıyor. Aynen bunu söyleyecekler.
Bizler buna alışkınız efendim.
Ya kardeşim sizler alışkınsınız da ben alışkın değilim ya.
Bakın niyetimiz sizi zor durumda bırakmak değildi.
İyi niyetinizden kuşkum yok Salih Hanım. İyi niyetinizden ku... Tamam Salih Hanım. Daha sonra görüşürüz.
Görüşmek üzere Sayın Valim.
İyi günler Sayın Valim.
İyi günler.
İyi günler.
Veysel, bu haber basına nereden sızmış bir fikrin var mı?
Ee, hangi haber efendim?
Bak bakalım. İyi bak.
Ankara huzursuz, vali topun ağzında.
Nasıl sızmış Veysel?
Ee, hayır efendim.
Haberin yok öyle mi?
Nasıl olsun ki? Daha önce de geldi başınıza, denediler. Ama o zaman bakan arkadaşınız Adnan Bey...
Olmaz Veysel, olmaz. Her defasında gidip gelip birinin eteğine beni kurtar diye yapışamam kardeşim ben.
Oturup öylece bekleyecek miyiz efendim?
Bekleyeceğiz Veysel, bekleyeceğiz. Veysel, kimseyi aramak yok. Hani sana pek bir bayılan Adnan Bey, aklından geçirme onu. Yoksa feci değişiriz külahları Veysel. Tamam mı aslanım? Oflayıp puflama Veysel, oflayıp puflama karşımda ya. Ben biliyorum kardeşim, ben biliyorum. Ben bu meslekte ağız tadıyla emekli olamam. Ben bunu biliyorum Veysel.
İzninizle efendim.
Vali huzursuz, vali topun ağzında. Ah Salih Hanım ah.
Sayın Valim.
Isınma Veysel.
Nevin'in başı dertte efendim.
Halleder o Veysel, halleder.
Bu defa zor efendim, bayağı ısrarlılar.
O halledemiyorsa sen hallet Veysel.
Tabii Sayın Valim.
Şantiye yolu. yirmi üçüncü kilometre. Hı hı, evet sizin bölge. Aracın plakasını bildiriyorum.
Yazıyorum komiserim.
Sırma, haber var mı?
Yok, sende?
Yok, gel.
Bir şey daha yüzbaşım. Kamyonet köprü şantiyesinin. Genellikle de Erdal kullanır.
Ciddi misin?
Maalesef.
Aradınız mı kendisini?
Aradık, olumsuz.
Anlaşıldı, tamam.
Komiserim, Erdal, Erdal kayıp.
Biliyorum. Biz de onu arıyoruz zaten.
Bir valinin atanması da, görev yerinin değiştirilmesi de sonuç olarak siyasi bir karardır arkadaşlar.
Bu karar karşısında Vali Bey'in yorumu ne?
E, resmi karar yok henüz. Yani yorum da yok.
Vali Bey tarafından mı?
Vali Bey ya da kamuoyu tarafından.
Kamuoyu derken neyi kastettiniz?
Şimdi arkadaşlar, Sayın Valimin sıklıkla kullandığı bir cümle vardır. Siyasette nihai işveren halktır der. Önemli olan halkın değerlendirmesi.
Halk sizce bu değerlendirmeyi nasıl yapar?
Vallahi ben halk adına konuşamam. Sivil toplum örgütleri var. Baskı grupları var. Sonra medya ve hepsinin sonucunda da bir seçim var.
Seçim derken?
Evet, seçim.
Genel seçimlere çok var ama ondan önce yerel seçimler.
Ha evet, evet. Yerel seçimler. Doğru, bir yıldan az kaldı değil mi? Evet arkadaşlar, açıklama bu kadar.
Bir soru daha sorabilir miyim efendim?
Arkadaşlar buyurun bu taraftan.
Sağ olun.
Aferin Veysel. Aferin. Ne güzel de hallettin sana verdiğim işi.
Sağ olun efendim. Ben elimden geldiğince...
Maşallah. Dilde papuç kadar. Nereden öğrendiysen bunları.
Tanıdığım bir vali var efendim.
Uzatma Veysel. Uzatma.
Müsaadenizle efendim.
Bir su verir misin usta?
Tabii. Buyur abi.
Eyvallah. Versene şunu bir dakika.
Sen şu bizim köprüyü yapan mühendis değil misin?
Ha, oyum ne olacak?
Valiyi alırlarsa bu şehirden görürüm seni. Zor yaparsın o köprüyü.
Valiyi görevden alıyorlar. Takmışlar adama ya. Manyak bunlar ya. Manyak bunlar.
Biliyorum Tekin'cim, bağırıp durma.
Nereden biliyorsun?
E, Melek'le beraberim.
E bana ne söylemiyorsun?
E senin dünyadan haberin yoksa ben ne yapabilirim Tekin'cim?
Hayda. Ben ne, nereden bileyim valiyi görevden alacaklarını?
Tekin bağırıp durma.
Şşt. Yavaş uyuma, bırak.
Beni de bağırttın sonunda. Beğendin mi yaptığını?
Bağırma o zaman. Bağırma. Ben sana bağırıyor muyum? Allah Allah.
Vali Faruk Yazıcı ile ilgili gelişmeler üzerine İktidar Partisi İl Başkanı Necati Aydın mikrofonlarımıza şunları söyledi.
Bu yolda biz de bazı duyumlar aldık. Haber bizzat Vali Bey tarafından basına sızdırılmıştır. Vali kendisine bağlı besleme basın vasıtasıyla kamuoyu yaratma sevdasına düşmüştür. Bunun adı resmen bölücülüktür arkadaşlar. Bu şehrin insanlarını bölmek kimsenin haddi değildir.
Yani e, siz Vali Bey'in
Tuncay ne yapıyorsun ama?
Bakın, basın yoluyla kamuoyu yaratmak bir nevi bölücülüktür arkadaşlar.
Sakin ol.
Öyle değil mi?
Salağa bak nasıl koydum ama kafaya. <laughs>
Buyurun efendim.
Kahve çok sert olmuş, değiştirir misiniz?
Demin içtiğinizin aynısı efendim.
Bana öyle gelmedi beyefendi. Sert olmuş. Değiştirir misiniz lütfen?
Özür dilerim, hemen değiştiriyorum.
Teşekkür ederim.
Çok mu gerginim ben?
Biraz. En kötüsü kime kızacağını bilememek.
Yani benim gibi.
Arada hepimize oluyor be Melekçim.
Leyla sen yine de Tekin'in kıymetini bil. Tamam o da kaçığın teki ama... hiç değilse bırakıp gitme özgürlüğü var. Bir de Faruk'a bak.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, zahmet oldu. Sağ olun, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Birileri her dakika Faruk'u ince, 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 ince doğuruyor. Adam gözümün önünde sürekli kan kaybediyor. Faruk benim dünyada en sevdiğim insan.
Neden? Neden Faruk senin dünyada en sevdiğin insan? Ben onca yılı yalnız geçirdikten sonra neden Tekin gibi birini seçtim? Bunu hiç sordun mu kendine? Çünkü biz de onlar gibiyiz. Onlara acıyoruz ama onlardan hiçbir farkımız yok. Yerlerinde olsak aynen onlar gibi davranırız. Katlanmak zorundayız Melekçim. Biz o insanların gövdelerine değil, beyinlerine, ruhlarına aşığız. Bunu değiştirmeye çalışmak çok büyük haksızlık olur. O zaman biteriz. Onlara olan aşkımız da biter, biz de biteriz.